Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. A Y T Biyoloji kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz sinapslarda impuls iletimi. Sinaps neydi? Bir nöronun akson ucu ile diğer bir nöronun dendritinin arasındaki bağlantı bölgesiydi. Bir nöronun akson ucuyla efektör organ arasında da yine sinaps kurulabilir arkadaşlar. Sinapslarda şu birinci nöronun birinci nörona e, prosinaptik nöron diyoruz. İkincisine ise postsinaptik nöron diyoruz. Birinci nöronun akson ucuna uyartı geldiğinde arkadaşlar kalsiyum iyonları akson ucuna giriyor ve buradaki sinaptik keseleri uyarıp nörotransmitter maddelerin sinaps boşluğuna egzositoz ile salgılanması sağlanıyor. Demek ki büyük moleküller olan nörotransmitter maddeler sinaps boşluğuna egzositoz dediğimiz madde geçişiyle salgılanıyor. Fakat sinaps boşluğuna yayılması difüzyondur arkadaşlar. Bu e, nörotransmitter maddelerimiz ikinci nöronun dendritindeki reseptörlere tutunuyor ve aynı özellikteki impuls ikinci nörona iletilmiş oluyor arkadaşlar. İkinci nöronun dendriti depolarize oluyor, uyartıyı almış oluyor. Bu nörotransmitter maddelerimiz ikinci nöronu sürekli uyarmasın diye sinaps boşluğunda enzimlerle hidroliz edilirler. Şimdi burada sinapslarda bir seçici direnç var arkadaşlar. Seçici direnç nedir? Onu da açıklayayım. Seçici direnç, uyartının ilgili hedef organa iletilmesini sağlayan ilk ara değerlendirmedir arkadaşlar. Uyartı akson ucuna geldiğinde orada bir sürü dendritlerle karşılaşacak, farklı nöronlarla karşılaşacak. Bir örnekle açıklayayım. Diyelim ki bu bizim nöronumuz, akson ucuna uyartı geldi. Bu nöronumuz şöyle hemen yanında iki tane nöronu daha var. Nöronumuz daha var. Uyartı bunların birine geçecek. Bu A nöronu, bu B nöronu olsun. Uyartı A nöronundan ilerlemesi gerekiyorsa, hedef organa o yolla gidecekse burada seçici direnç gerçekleşiyor. B nöronuna uyartı iletimi engelleniyor. Biz buna durdurucu sinaps diyoruz. Uyartının B nöronuna geçmesi engelleniyor.
A nöronuna uyartı geçsin diye orada e, depolarize kolaylaştırılıyor. Buna da kolaylaştırıcı sinaps diyoruz. Böylece seçici direnç sayesinde uyartı ilgili hedef organa gönderilmiş oluyor. Mesela elimize iğne battı. Biz sadece elimizi çekiyoruz. Bütün vücudumuza uyar, uyartının gitmesine gerek yok. Bütün vücudumuzun kasılmasına gerek yok gençler. Nörotransmitter maddelerimiz nelerdir? Asetilkolin, serotonin, nöroadrenalin, dopamin, histamin gibi şöyle bir kodlamamız var. D Hasan kodlamamız var arkadaşlar. Hemen bakalım. Dopamin, endorfin, histamin, asetilkolin, serotonin, adrenalin, nöroadrenalin. Bunlar nörotransmitter maddelerimizdir. İmpuls iletiminin sıralaması bize sorulabiliyor. Hemen kısa bir özet geçelim. Önce akson ucuna uyartı gelir. Kalsiyum iyonları akson içine girer. Sinaptik keseler uyarılır ve nörotransmitterler egzostozla sinaps boşluğuna yayılır. Sonra nörotransmitter maddeler sinaps boşluğunda yayıldıktan sonra ikinci nöronun dendritindeki reseptörlere tutunarak kimyasal olarak ikinci nöronun uyarılmasını sağlar, bilgiyi ikinci nörona aktarmış olur. Sinapslarda impuls iletiminin e, sadece kimyasal olduğunu ve aksondan dendrite doğru olduğunu bilmemiz lazım. Sadece kimyasal olduğu için sinapslardaki impuls iletimi yavaştır. Hemen şöyle bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki bize şöyle nöronlar verilsin. Şu miyelinli bir nöron olsun. Bu birdeki miyelinsiz nöron. Burası da sinaps aralığı olsun. İkinci bölge. Üçüncü bölge miyelinli nöron olsun. Bunlardan hangilerinin işte daha hızlı impuls ilettiği bize sorulabilir. İmpuls iletim hızının çoktan aza doğru sorulursa impuls iletim hızı, impuls diye yazalım. En hızlı miyelinli nöronlarda olacak. Daha sonra miyelinsiz nöronlarda e, sinaps aralığında sadece kimyasal olduğu için diğerlerinde elektrokimyasal, en yavaş sinaps aralığında olmuş olacak. Bu şekilde sorularda karşımıza çıkar. Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sinir sisteminin bölümleriyle diğer bir videomuzda konumuza devam edeceğiz. Hoşça kalın.